Evet, YouTube kanalıma yüklediğim video daha fazla like almaya başladı. Aman tanrım ya, bin like olmuş. Galiba fenomen oluyorum. Neyse hadi bakalım, daha fazla like almasını diyorum. Daha fazla like atsın. Neyse şöyle gideyim şimdi biraz yemek yiyeyim ya. Ekmek canım istedi. Şöyle biraz ekmek yiyeceğim. Oh be, karnım doydu. Neyse şu ekmeği de bırakayım da yerine kalsın. Hemen şu ekmeği yerine bırakalım. Oh be, tamamdır. He? Kapı çalıyor. Neden kapı çalıyor? Bir dakika ya. Kapıya bakayım. Efendim ne oldu? Siz kimsiniz? Noob kardeşim bu kim?
Kardeşim bu şey şey koruma.
Ne koruması ya? Ben koruma çağırmadım ki.
Kardeşim ben de bilmiyorum ki, soruyor soruyor cevap vermiyor.
Nasıl vermiyor ya? Bebek zombi doğru mu söylüyor bu?
Evet kardeşim doğru söylüyor, doğru söylüyor. Cevap vermiyor bize.
Ha. Efendim koruma ne oldu?
Merhabalar Sakar Bey. Siz YouTube'da fenomen oldunuz. Fenomen olduğunuz için sizlere toplam bir arkamda gördüğünüz kasaları, paraları veriyoruz. Hadi bakalım, sizler bugün yine şanslısınız.
Nasıl ya? Ben fenomen mi oldum? Bu kardeşim doğru mu söylüyor bu?
Kardeşim ben ne bileyim, bana söylemedi dedim ya sana.
Nasıl ya? Ben fenomen mi oldum? Bir dakika koruma bey, geliyorum hemen. Dalga geçmeyin benimle. Şöyle arkadaşlar hemen videoma bakayım kaç like olmuş. En son bin like diyor. Nasıl fenomen oldum ben böyle? Şöyle bakayım. Oha! Oha! Arkadaşlar toplam gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan dokuz bin like almış. Abo, ben fenomen oldum. Şimdi ben ne yapacağım? Neyse gideyim yanına bakayım. Geldim koruma bey. Şimdi bu arkanızdaki kasaların hepsi benim mi?
Evet, o arkamdaki kasaların hepsi size ait. Hadi bakalım, ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz koruma da ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Siz kimsiniz böyle? Noob kardeşi kurtar beni. Aralarını aldılar beni.
Girin lan buradan, kafanıza vururum valla.
Ay Sakar Bey, Sakar Bey, ee, ünlüyü ben sizi hayranınızım Sakar Bey, Sakar Bey, hayranınızım ben sizi.
Noob kardeşim kaç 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 kaç. Allah! Beni kovalıyorlar. Noob yardım et bana, Noob yardım et.
Nasıl yardım edeyim kardeşim ben sana, bunlar beni kovalar. Gel gel benimle gel, benimle gel.
Kardeşim gelemiyorum gelemiyorum. Beni kovalıyorlar. Beni kovalıyorlar.
Ana Sakar, gel bir foto çekilelim ne olur, hayranınızım sizi Sakar Bey, hayranınızım sizi, ne olur gelin bir foto çekilelim.
Allah! Kaç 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 kaç. Evet evet evet. Allah! Arkadaşlar ben ne yapacağım şimdi? Bütün herkes beni evimin önünde bekliyor. Neyse hemen şöyle arkadaşlar arka taraftan doğru kaçacağım. Arka taraftan kaçarsam bunlar beni yakalayamaz. Aha burada bir kişi var. Sessiz ol. Kafanı koparırım seni yoksa.
Ana burada lan Sakar, gelin la gelin.
Allah arkadaşlar yerimi söyledi. Geldiler geldiler. Allah kaç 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 kaç.
Sakar Bey, Sakar Bey, bir foto çekilebilir miyiz? Sakar Bey, Sakar Bey. Ana bir foto çekerek la, gel la gel la.
Allah arkadaşlar ben bunlardan nasıl kurtulacağım? Noob kardeşim vur şunlara bir tane.
Kardeşim vuruyorum da gitmiyor gitmiyor.
Ne yapacağız ya? Neyse dur bir foto çekelim. Alın fotoğrafınızı çekin çekin. Hadi ya hadi ya. Arkadaşlar şunlara bir fotoğraf çekelim hadi ya. Of çektiniz mi?
Ana çektim la ben, hadi görüşürüz.
Görüşürüz, doğru beni rahat bırakın. Oh be beni rahat bıraktınız, gidin başımdan. Allah Noob kardeşim ya takip etleri bunlar kafayı yemiş. Sen de git lan git lan başımdan. Allah gel kardeşim gel gel gel. Gel. Zor kurtuldum bunların başından, doğru değil mi ya? Nasıl kötü bir şeymiş bu fenomenlik.
Harbiden kardeşim gel gel. Senin kasadaki paraları alalım, buradan gidelim artık.
Aynen aynen gidelim. Ama bu köyü rahat bırakmam ben kardeşim çünkü bu köy benim. Neyse umarım daha fazla kişi de tanımıyordur beni. Gel gel zombi burada kaldı. Hey zombi bebek kusura bakma ya. Beni kovaladı bu köylüler.
Önemli değil Sakar, önemli değil. Neyse hadi bakalım kasanın içindekiler neymiş, bana borcunu öde.
Aa doğru söylüyorsun zombi bekle ben sana borcumu ödeyeyim. Arkadaşlar bakalım kasada ne varmış. Oha! Oha! Arkadaşlar bu ne? Hayatımda böyle para görmedim. Galiba senden zengin oldum zombi bebek.
Nasıl ya, benden zengin olamazsın.
Bildiğin oldum. Bak şu paralara. Paralara bak. Allah zengin oldum. Neyse al senin borcun bu. Al sana. Harçlık olsun biraz da. Şöyle arkadaşlar paralarımı alacağım. Şimdi şöyle hemen alalım paralarımızı. Fenomenlik güzel bir şey. Ama bir yandan kötü arkadaşlar. Çünkü bütün herkes sizi çok kovalıyor ve fotoğraf çekilmek istiyor. Neyse şunları evime hemen koymak istiyorum. Şöyle evime koyacağım bunları. O gizli yerime de koyayım. Gizli yerimde de kalsın. Hemen şunları gizli yerime de koyalım arkadaşlar. Hemen şunları alayım şöyle. Şu tabancaya ihtiyacım var çünkü dedemin tabancası o. Yani kısaca bizim Mahmut abinin ta tabancası. Çok önemli arkadaşlar o. Al sizlerin borcunu da bu. Al bakalım. Bu kadar para sana yeterli mi?
Tabii yeter la, ben seni çok sevdim Sakar.
Ben de seni sevdim ama şunu bana bir diamond ev yap ya. Bak seni kıskanıyor.
Yalan söyleme ya, kıskanmıyorum.
Kıskanıyorsun.
Kıskanmıyorum.
Kıskanıyorsun ya, yalan atma. Neyse arkadaşlar hadi bakalım şöyle devam edelim. Hop bunu koydum, bunu koydum, bunu koydum, bunu koydum. Lan sen ne foto çekmek istiyorsun?
Ana hey la, ben de foto çekilmek istiyorum.
Gel çekelim gel. Ay hadi bırak lan bırak. Öldü şuraya. Hadi gel çekelim. Şöyle çektin mi?
Çektim la.
Tamam hadi sen de git, sen de git, hadi sen de git. Dur dur şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar şuradaki paramızı alalım hemen. Tamamdır. Şuradaki az kalan paralarımızı da alalım. Bunlara güzel bir yer yapmam lazım. Çünkü chestimin hepsi doldu arkadaşlar. Tamamdır. Şu kasaları da alayım hemen şöyle. Bu kasalara ihtiyacım olacak. Gidip evime içine koyarım. Hemen şöyle gidip arkadaşlar evimizin içine koyalım bu kasaları. Şöyle hop böyle üst, üstüne doğru koyayım. İnşallah bunlar çalınmaz arkadaşlar. Çünkü bunlar çok pahalı bir şey. Hemen şu paralarımızı koyalım. Vallahi zengin oldum. Kendime güzel bir araba alacağım şimdi. Gidip. Hadi bakalım. Hemen gidip arkadaşlar kendimize güzel bir araba alıp hemen geri geliyorum. Hadi Noob kardeşim gel gel. Bütün arabaları aldık. Sana bir hediyem var.
Tamam kardeşim hadi geliyorum arkandayım. Vallahi üstündekiler nasıl olmuş?
Kardeşim çok yakışmış sana. Arkadaşlar bana nasıl olmuş bakar mısınız ya? Ben arkadaşlar kendime Gucci aldım. Noob'a da arkadaşlar böyle bir şey aldım. Noob çünkü bunu istedi, doğru değil mi Noob?
Aynen kardeşim sen bana bunu aldın. Vallahi çok beğendim, artık o delilerden kurtuldum.
Harbiden kardeşim artık bunlardan kurtul ya. Gel gel sana bir hediyem var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada arabalarımız var. Bak bu benim arabam, bu Noob'un arabası, bu benim arabam, Noob'un arabası, bu benim arabam arkadaşlar. Noob'un hediyeni de şimdi göstereceğim ona. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Noob kardeşim hazır mısın hediyeni görmek için?
Hazırım kardeşim, hazırım, hazırım, hazırım.
Hadi bakalım gösteriyorum bak. Bu senin hediyen bak. Bu bir. Bu da iki. Nasıl kardeşim?
Allah! Arabam öldü.
Harbiden kardeşim bu kadar heyecanlanma. Dur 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 sakin ol. Arabalar alalım arkadaşlar, Noob'a veririz. Noob kardeşim bu iki araba artık senin. İstediğin gibi kullanabilirsin.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Yo.
Vallahi de.
Vallahi.
Allah! Ben gidiyorum. Zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı, zıpıttı çıktı.
Sakin ol sakin ol, hadi gel eve gidelim. Allah arkadaşlar. Bu arada sizdeki yakışmış mı? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz yorumlarınızı kalp atacağım. Hadi bakalım. Neyse hadi bakalım gidelim arkadaşlar şimdi. Hızlıca evime doğru. Bu evimdekilere bakacağım. Şöyle arkadaşlar boş kutumuz var mı bakayım? Evet boş kutumuz var. Hemen şunları arkadaşlar şöyle koyayım. Hop, tamamdır, bunları koy. Koydum. Tamamdır. Koymamız iyi oldu. Neyse şimdi gidelim arkadaşlar ee, bizim dükkana doğru. Orada satış yapalım biraz. Gel gel gel. Mahmut abi oradaydı. Gel Mahmut abi selam verelim. Seni görsün bir kere.
Tamam kardeşim, Mahmut abi hava atacağım şimdi. <laughs>
Hadi bakalım hadi. Mahmut abinin hediyesi seninkinden daha büyük ama.
Ne? Belediyeninkinden daha büyük? Hayır ya, benimki daha büyük değil mi?
Hayır kardeşim onunki daha büyük, gel. Niye bana bakıyoruz ya?
Hani ha sen şey değil misin? Ünlü değil misin lan fenomen sakar?
Allah kaç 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 kaç. Allah arkadaşlar kaçalım. Vallahi bunlar beni yakalayacak yine. Mahmut abi Mahmut abi ne haber?
Ana rüya görüyorum galiba. Selamünaleyküm müşteri, hoş geldiniz.
Mahmut abi benim benim Sakar bebek bak bu da bizim Noob. Noob dışarıda bekliyor. Noob kardeşim gel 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 gel.
Hayır kardeşim gelmeyeceğim ben.
Tamam tamam gelme. Mahmut abi nasıl olmuşum?
Ana sen parayı nereden buldun eşek sıpası seni? Bana ne aldın?
Sakin ol Mahmut abi sakin ol. Sana da bir şeyler aldım yani. Sana Lamborghini aldım.
Ne? Lamborghini mi aldın? Allah! Ben kalpten gideceğim. <laughs> Kalpten gidiyorum ben. Allah ne yaptın Sakar sen yavrum?
Sakin ol Mahmut abi sakin ol sakin ol tamam sakin ol. Allah arkadaşlar Mahmut abi ortaya gidecek. Dur sana arabanı getiriyorum hemen.
Tamam ben de dışarı çıkıyorum, hadi hızlı ol. Allah! Hayalimdeki araba olacak.
Tamam Mahmut abi sakin ol getiriyorum hemen. Allah Mahmut abi nereye çıktın? Sakin ol sakin ol tamam tamam getiriyorum arabayı. Arkadaşlar vallahi Mahmut abinin bu kadar araba sevdası olduğunu bilmiyordum ya. Neyse bir gideyim bakalım hemen arabasını getireyim arkadaşlar. Lamborghini normalde benimdi de Mahmut abiye hediyeydim. O beni çünkü büyüttü etti her şeyi yaptı. Şöyle hemen gideyim arkadaşlar şu bizim Lamborghini'mizi Mahmut abiye hediye edelim. Gel gel Noob gel.
Tamam kardeşim geliyorum.
Hadi gel. Neyse arkadaşlar şuradan hemen gidelim dükkanımıza doğru. Şu taraftaydı Mahmut abi. Evet. Mahmut abi Mahmut abi geldim. Hazır mısın?
Hazırım yavrum, hadi göster bana.
Tamam Mahmut abi gösteriyorum. Hop bakalım. Al sana arabayı.
Sakar, sen gerçek mi diyorsun? Ben seni şaka yapıyorsun zannediyordum. Allah! Hadi ben gidiyorum, ben gezmeye gidiyorum. Hadi bay bay.
Tamam Mahmut abi de. Nereye gitti bu Mahmut abi? Bu kardeşim Mahmut abi kaza yapmasın.
Yok yok yapmaz yapmaz.
İnşallah kardeşim. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün de arkadaşlar gördüğünüz gibi fenomen oldum yani. Umarım da böyle videolardan daha fazla isterseniz arkadaşlar. Çünkü bu videolardan daha fazla isterseniz böyle videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.